Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Ece' Umay. Sizlerle şimdi resim boyayacağız. Şimdi başlayalım. Kahverengi. Şimdi kahverengiyle maymuncuğun kulaklarını boyayalım. Çünkü maymuncuğun kulakları kahverengidir. Çok güzel olacak. Harika bir kulaklara benziyor. İnanılmaz. Şu taraflarını da boyayalım. Maymuncuk tatlı olsun. Şu tarafı sarı olması gerek. Yani bu tarafları sarı, sarı olur. Yani bu tarafları pembe, yani turuncu falan olursa hiç güzel olmaz. Yani bu tarafı sarı olması gerek. Şu. Evet, boyayalım. Şimdi sıra geldi diğer kulağa. Çok güzel oluyor. Şöyle boyayalım. Alt kısımlarında boşluk bırakmayalım. Şöyle. Şu taraflarını da boyadık mı tamamdır. Kaşları da kahverengi olması gerek. Yani iyice kaşları görünsün. Yani siyah olursa hiç görünmez kaşları. Şimdi hangi renge boyasak bunu? Sarı. Boyayalım. Devam edelim. Şu taraflarını da yaptık mı tamam. Şöyle yan taraflarını da yaptık mı tamamdır. Az bir şey sarı oldu. Neyse. Şimdi bu tarafını da yeşile boyayalım. Yeşil. Az bir şey açık yeşil. Şöyle boyayalım. Yani ama maymunlar muz yer. Ama onları yermiş.
Evet, şimdi geldik kurdelesine. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.